Ashab-ı kiramı yaptıkları hizmete baktığımızda bir tanesini çeksen motorun bir dişlisi dağılmış gibi oluyor. O şekilde hizmet ettiler. Yeri geldiğinde arkadaşlar Resulullah'ın morali olsun diye kapısında ağladılar bile. Hamza şehit olduğunda muhacirlerden de Hamza. Hamza muhacirlerden de. Yani ne demek muhacirlerdendi? E Medine beş bin nüfuslu bir yer diyelim. beş yüz tanesi Mekkeli, dört bin beş yüz tanesi Medineli. Ensardan şehit olanlar Medine'ye getirildiğinde kadınlar vaveyla koparıp ağladılar. Ağlıyorlar. Hamza'nın da cenazesi toprağa kondu. Şehit mübarek şeyi. Medine'de Hamza'nın akrabası yok, bir şeysi yok. Efendimiz var yeğeni olarak. İşte Ali var, o da öbür yeğeni. Efendimiz sokaklarda bu grup niye ağlıyor? Ya Resulallah filanca sahabe için ağlıyorlar Ensardan. Bu niye ağlıyor? E bu da filanca, işte kadınlar küme küme, aa, işte kadınların ağlama sahnesi. Efendimiz bakmış, وَلَاكِنَّ حَمْزَةَ لَا بَوَاكِيَ لَهُ demiş. Zavallı Hamzam için ağlayan yok ama buralarda demiş. Bu yani yok, burada akrabası yok, kimsesi yok. Kim ağlayacak onun için? Tamam, üzüldü herkes ama ağlayacak kimse yok. Arkadaşlar, Ensar adamları evlerine gitmiş kadınları toplamışlar. Ne yapıyorsun siz ya demişler. Hamza diye ağlayın, Resulullah'ın morali düzelsin demişler. Hamza diye ağlayacaksınız. Var mı dünyada böyle bir şey ya? Hangi romanda yazabilirsin bunu? Efendimiz Aleyhisselam da akşam bakmış ki, aa Hamza diye kadınlar ağlıyorlar. Ağlayarak bile Resulullah'a destek olmak şuurudur bu. Bu ağlayanlar, evlerinin yarısını bölüp Mekke'ye gelen muhacirlere veren adamlar. Siz amcanıza, dayınıza, halanıza ağlarken Resulullah'ın amcasını unuttunuz diye üzüldü peygamber diye karılarını ikaz eden adamlar bunlar. Yok bunun örneği dünyada ya. Olamaz zaten. Ümmeti Muhammed'in şeriat erbabı müminlerinden başka hiçbir insan bunu bu dünyada yapamaz. Resulullah'ın adamları yapar bunu. Yaptı nitekim. Radıyallahu anhum.
Bu ümmet şuurudur. Ümmet kafasıdır. Cihat da budur kardeşlerim. Ashab-ı kiram da bunu yaparak Allah'ın razı olduğu kullar haline geldiler. Şu şuuru unutmayınız. Peygamber aleyhisselam onlara benim Hamza'mı niye unuttunuz diye sitem etmedi. Ah amcacığım, senin burada kimsen yok, kimse ağlamıyor senin için dedi. وَلَاكِنَّ حَمْزَةَ لَا بَوَاكِيَ لَهُ. Zavallı Hamza'nın ağlayanı yok. Doğru. Suç değil. Kendi kocası ölmüş, kendi oğlu ölmüş, şehit olmuş, ona ağlıyor kadın. Bu nedir ya? Rolü yapılabilir mi arkadaşlar? Tiyatro için bir oynayalım şu rolü. Oğlum öldü, kocam öldü. Hüngür hüngür ağlıyorum Medine sokaklarında. Ya Resulullah üzüldü, amcası unutuldu diye susuyorsun. Açıyorsun şarteli, aa Hamza diye ağlamaya başlıyorsun. Yap bunu bir bakalım oluyor mu ya? Uhud'da şehit olanla bu kadın aynı cennete girecekler işte. Cihat da budur. Sadece şehit olmak değil, bu şehadetin ve o şehadeti arkada organize eden gücün, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin oradaki moral deposunu sağlamak, ona moral dopingi yapmak da bir iş. Onu yapamadığın zaman zaten Uhud'a bir daha gitmeye mecali kalmıyor ki. Cihat budur. Bu kapsamlı dini, bu kapsamlı ibadet anlayışını Resulullah'ın morali yerine gelsin diye kendi öldürülmüş kocanı ve oğlunu unutup Resulullah'ın amcası için ağlayan idraki bırakıp iki paragraf üzerinden yaşanan Müslümanlık zulümden başka bir şey değil ya. Kavram zulmüdür bu.